Sevildiğin yere sık gidip gelme. Bal olsan tadına doyarlar oğul. Güvenip kimseye sırrını verme. Tutamaz dilini. Yayarlar oğul. Diyardan diyara edilsen sürgün, Doğru ol, eğilme, dövülsen her gün. Güçlüyüm diyenler, yorulur bir gün. Sırtlarını sana dayarlar oğul. Denizler taşırsan gözün seninden, Bekleme bir fayda kızla gelinden. Hasta olsan, kimse sormaz halinde. Ancak öldüğünde duyarlar oğul. Gittiğin yol eğer doğru bir yolsa, aşarsın kolayca engeller olsa. Mazinle övünme, temiz de olsa, bir anda karaya boyarlar o. Kıymet verme sakın çapı taçula, güvenme cebinde paraya, pula. Soysuzla bir olup çıkarsan yola, sonunda seni de soyarlar o. Babamdan aldığım nasihat şöyle diyordu yaratan emretmiş böyle. Bildiğin ne ise doğruyu söyle. Sonunda sana uyarlar oğul. Zararı az olur baharda yedir. Kapanmaz yarası bir acı dilin. Ne kadar bol olsa sofrası elin. Yediğin lokmayı sayarlar oğul. Boşunaysa bunca nasihat eğer. iki elin durmaz dizini döver. Akılsız kafana vermezler de. Eder. Seni hiç yerine koyarlar oğlum. Oh.